Savaş yok. Savaş. І проводить масові обстріли та розправи майже по всіх українських націй дітей. Агресор застосовує масовані обстріли крилатими ракетами. Товариства з Україною гальмували агресивні плани Кремля щодо захоплення України на чужій території, але вміє мужньо захищати свої, свої території.
Sayın Cumhurbaşkanı, tüm dünya Rusya Federasyonu'nun Ukrayna'ya nasıl hain bir şekilde saldırdığını ve Ukrayna'nın hemen hemen tüm şehirlerindeki büyük bombardımanlar ve katliamlar gerçekleştirdiğini izliyor. altı gün gibi kısa bir sürede Ukrayna'da on altısı çocuk olmak üzere üç yüz elli sivilin hayatını kaybettiğini dikkatinizi çekmek isteriz. Binlerce kişi yaralandı. Saldırılar, balistik füzeler, bombalamalar, hava saldırıları, patlamalar ve her türlü provokasyon ile gerçekleşiyor. Ukrayna halkının cesaret, cesareti ve uluslararası toplumun Ukrayna ile dayanışması, Kremlin'in Ukrayna'ya ele geçirmesi, geçirmeye yönelik saldırgan planlarını engelleyecektir. Sizleri Ukrayna'yı desteklemeye ça- çağırıyoruz. Ukrayna, Türkiye gibi demokratik ülke ve değerlere dayanmaktadır. Ukrayna, Türkiye gibi barışçıl bir ülkedir. Hiçbir zaman yabancı topraklara tecavüz etmemiştir. Ancak kendi topraklarını ve devletlerini cesurca savunmak amacındadır. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana ilk kez egemen barışçıl bir Avrupa devleti kendi topraklarında Rusya Federasyonu tarafından haince tüm ölçekli bir savaşa maruz kalmıştır. Türkiye'deki Ukraynalılar adına sivil nüfusunu, egemenliği ve topraklarını koruma mücadelesinde Ukrayna'yı içtenlikle desteklemenizi talep ediyoruz.
Таїпа Ердогана. Ми, усі українські громади в Туреччині, звертаємося до лідерів усіх країн, а також до президента Туреччини. Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Ні воля, ще гинуть наші вороженьки, як роса на сон, положим за нашу свободу. Душу й тіло ми положим за.